Yani sanat yönetmeni gibi bir şey mi bu? Çünkü benim çizime yeteneğim var ve diğerini yapabilir miyim bilmiyorum.
Senin yapacağına inanmasam sana teklif etmezdim. Bak, modellerine güzel bir dünya çizesin istiyorum. Ben senin defileni izledim. Bence senin sadece çizme yeteneğin yok. Bence muhteşem bir ambiyans yaratmıştın. Hem modellerin hem kurduğun dünya harikaydı. Sonunda savaş sanatlarına gönderme yaptın herhalde ama orayı tamamla.
Ya tamam, kabul ediyorum, o kavga olmamalıydı. Ama aslında ben... Ah!
İyi misin?
Ha bir dakika bir dakika. Kasıldı, çok acıyor. Ah!
Tamam, dur dur.
Ah!
Gel tamam tamam. Sakin. Uzan şöyle. Uzan. Tamam geçecek şimdi. Halledeceğim ben.
Ya ge- gerek yoktu, hiç şey yapmasaydın.
Tamam kendini bana bırak tamam mı? Merak etme. Ne yapacağımı biliyorum.
Ha.
Şş, tamam. Şişecek biraz.
Öykü! Ne oluyor burada? Evet. Dinliyorum seni.
Ya şimdi hani buralar hep tümsek ya. Ben de yürüyordum. Hem de konuşuyordum yürürken aynı zamanda. Sonra bir anda ayağım bir böyle boşluğa denk geldi. Kaydım ve burkuldu. Sonra da kramp girince derinde onu şey yapıyordu. Bir dakika, bir dakika. Senin ne işin var burada?
Ben koşuya çıkmıştım.
Bu kılıkla.
Ne var bunda? Olamaz mı yani? Ben hep böyle koşarım.
Dur kasma kendini. Hemen düzelteceğim ben.
Aa!
Ya, hop sen neyi düzeltiyorsun ya? Bırak bu ayakları. Bırak.
Aa!
Öykücüm sen bana güven. Ben sporcuyum, tamam mı?
Aa! Ayaz!
Bir şey söyleyeceğim, yanlış yapıyorsun. Bak böyle yapacaksın. Tamam mı?
Aa!
Ya sen ne meraklı çıktın ya. Bırak ayağı, bırak.
Ya! Aa!
Ya arkadaşım bırakır mısın? Bak yumuşak dokuyu zedeliyorsun. Bırak. Bırak bana.
Aa!
Ya burada çapraz bağları var. Zarar vereceksin. Ver şunu. Hiç mi spor yapmadın?
Ya!
Ya bırak şunu. Bırak şunu. Öykü iyi misin?
Aa!
Bak koçum öyle olmaz, öyle olmaz. Bu amatör işler böyle.
Ya arkadaşım bırakır mısın bir?
Ya bak kıracaksın. Ver şunu. Bırak.
Evet. Çok ciddi bir şey yok. Ama ayağını incitmiş tabii biraz.
Ben incitmedim. Bir öküz incitti.
Senden bahsediyor.
Bu akşam biraz dinlenmesi lazım. Bir iki saat sargıyı tutun. Sonra çıkarabilirsiniz. Önemli bir şey yok. Küçük bir burkulma.
Teşekkürler doktor bey.
Asıl ben teşekkür ederim doktor bey.
Geçmiş olsun.
Tamam Derin kardeş. Yardımın için sağ ol. Ama artık ben de. Sen gidebilirsin hadi.
Öykü, iyi misin?
İyiyim. Teşekkür ederim.
İyi iyi. Gayet iyi. Merak etme.
Bak doktorun dediği gibi tamam mı? Dinlen. Tamamdır. Görüşürüz. Haberleşiriz.
Görüşürüz.
Şuna bak şuna. Hareketlere bak. Ezik.
Ya sen kendine baksana. Senin kıskançlığın yüzünden düştüğüm duruma bak. Ayağım resmen elinde kaldı.
Ya ben bir şey yapmadım. Onun hareketleri yanlıştı. Onun suçu. Ayrıca kıskançlık falan değil. Ben sana ulaşamadığım için geldim. Ya... Ya ben adama güvenmiyorum diyorum. Sen resmen adamla ormana gidiyorsun.
Ya şuna bak. Hem suçlu hem güçlü. Gerçi keşke güçlü olmasaydın da ayağım yerinde dursaydı.
Ya of, abartma. Ne dedi doktor? Yumuşak doku zedelenmesi. Anladın mı? Adı bile güzel. Yumuşak. Hiçbir şey olmaz ondan.
Peki acaba ben böyle eve nasıl gideceğim? Annem ne kadar panik olur?
E sargı çıkana kadar bırakmam seni zaten. E sevgililer böyle günler içindir. Ben seni iyi edeceğim, merak etme.
Aman daha kötü etme de.